Arkadaşlar, bugün Remat Car oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Remat Car'dayız arkadaşlar. Allah. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bitirdik. Tamam anne. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Vay, yapıştık bakalım kapıya. Eyvah. Arkadaşlar, bu bölüm biraz zor. Biraz zor arkadaşlar bu bölüm. Uhu. Pua. Pua. Evet arkadaşlar, şimdi uçuyoruz. Yuhuu. Evet arkadaşlar. Uhu. Arkadaşlar, burası böyle yapın. Çünkü hemencik şahin gözlerimle bitiş çizgisini gördüm. Allah bismillah. Kar lastiği var lan. Köprüde kar lastiği kullanıyoruz. ETS. Evet arkadaşlar. Şimdi yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Allah arkadaşlar, Allah. Allah Allah arkadaşlar. Ne oldu az önce? O arkadaşlar. Bu bölüm bayağı bir zor. Ya. Ay. Neredeyse geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada neredeyse geliyorum. Arkadaşlar ama araba taklaya geliyor. Başardım.
Arkadaşlar şu an oyun bize bir tane kafa karıştırıcı bir şey verdi. Arkadaşlar çok saçma bir şey. Biz bunu yaparız. Arkadaşlar karlı bölüm. Arkadaşlar bu arada yılbaşına çok az kaldı. Karlı bölüm için güzel bir like'la abone gelsin. Puah. Eyvah. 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 Ben buraya nasıl çıkayım? Çıktım. Evet. Kamyonların üstünden. Wow. Bölüm efsane ya. Efsane. Vallahi yanaklarından öpüyorum bu bölümün. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Evet arkadaşlar çıkıyoruz, çıkıyoruz ve çıktık arkadaşlar. Sonunda yani arkadaşlar, sonunda. 2 saattir deniyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Allah. Evet arkadaşlar şimdi burada siz varsınız şu an, başkasıyla yarışıyorsunuz. Sizin de olmanız lazım. Arkadaşlar aynı anda tuşa basmanız lazım. Evet bu keriz şu an taklaya geldi. Keriz.
Bak taklaya gelme. Sana öldürürüm çocuk. Sakın taklaya gelme. Arkadaşlar bu bölüm çok çok kolay. Lan ne yapmıştım ya? Yes be, en sevdiğim bölüm. Evet arkadaşlar şu an Minecraft gibi bir şey olduk şu an. Ah. İşte en sevmediğim bölüm geldi. Ama nasıl gideyim oyun dalga mı geçiyorsun sen? Falan geldim gerçi. Bak işte bu en sevmediğim bölüm. Ağır çekimli bölüm. Çıkma çıkma şuraya çıkma. Yes be arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyun çizgi filme döndü, bu ne? Vallahi yemin ediyorum ki oyun çizgi filme döndü arkadaşlar. Allah lan. Böyle bir şans yok ya. Yemin ediyorum böyle bir şans yok. Tam çık ha. Şuraya hadi hadi lan. John Cena.
Çok kolay. Arkadaşlar bu bölüm çok saçma olacak gibi. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Düz düşün. Yes. Aa bak bu bölüm çok kolay. Böyle bekliyoruz. Hadi. Allah düşecek bunlar beni. Ha, arkadaşlar. Taktiği gördünüz mü? Allah taktik dedik yalan oldu. Hop. Ben illa karın içine mi atlayayım lan? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah ne verdiyse. Hadi. Hadi lan. Çıkamadım lan. Böyle bir şans olamaz. Ay yemin ediyorum böyle bir şans olamaz. Hadi çıkacağım. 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 <gasps> Yes be. Arkadaşlar. Bölüm çok zor. Şimdi bu ne biçim bölüm? Arabayı resmen ezmişler. Arabanın üstüne titanyum düşmüş, ezilmiş araba bize veriyorlar. Haksızlık lan, Ferrari istiyorum. Tam bir haksızlık. Allah. Arkadaşlar bence o bölüm şöyle yapacağız. Allah. Arkadaşlar şu an arabayı kendisine takla attırmaya çalışıyorum. Hep takla attırıyorum. Takla attırmaya başladım. Hadi. Hadi hadi olacak olacak. Tüh be.
Arkadaşlar, ben videoyu durdurup bu bölümü geçeceğim, vallahi bu böyle olmayacak. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Belki ben bölüm geçemeyeceğim çünkü. Bir sonraki bölüm geçmeye çalışırız. Görüşürüz. Bay bay.